Zaman genel anlamda vatandaşlarımızın her türlü ihtiyaçları karşılanıyor. Bugün Gaziantep'ten yola çıkarak Besni'ye geli, gelinceye kadar yolda köy ve e, belediye beldelerimizi de ziyaret ettik. Oralarda da çadır kentler e, kurulmuş. Konteyner kent kurma çalışmaları var. E, Besni'den sonra Adıyaman merkeze gittik. Orayı da e, toparlamış arkadaşlarımız. Biraz önce söylediğim gibi tüm Türkiye'den herkes e, orada, bakanlarımız da e, orada biliyorsunuz. E, özellikle Ulaştırma Bakanımız ve e, Ticaret Bakanımız, bugün e, Tarım Bakanımız da e, oradaydı. Kısa kısa isimlerini söylüyorum bakanlıklarımızın ama arkadaşlarımız e, sahadaydı. Dört tane bakandık bugün mesela Adıyaman'da. E, ve vatandaşlarımızın e, beklentilerini karşılama yönünde çok şükür el birliğiyle e, çalışıyoruz. Diğer taraftan biraz önce yurt dışından gelen yardımlardan ve e, yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerinden de bahsetmiştim. Malatya'ya da geldiler, diğer şehirlerimize de geldiler sağ olsunlar. Kendilerine de sık sık teşekkür ediyoruz. E, dön, dönüşler de başladı tabii. E, şu ana kadar gelen e, kişilerin, e, ülkelerin sayısını zaten hep sürekli paylaşıyorduk. yüz iki ülkeden bugüne kadar yardım teklifi geldi. E, ve seksen dokuz ülkeden ülkemize e, yardım geldi. E, toplam on bir bin beş yüz civarında ekip sahadaydı. Ama epeyce ekip e, görevini tamamladı. otuz yedi ülkeden gelen e, yedi bin yüz kırk altı kişi ülkelerine döndüler. Döndükleri yerlerde de vatandaşlarımız, bizim yine büyükelçilerimiz, başkonsoloslarımız onları karşılıyor. Orada da kendilerine teşekkürlerimizi e, iletiyoruz ülkelerine döndükten sonra. E, şu anda dört bin üç yüz kırk dört kişi var. E, Sahar hastaneleri duruyor. E, bugün Adıyaman'da İran'ın kurduğu Sahar Hastanesi'ne çadır kentin yanında, e, içinde daha doğrusu onları da ziyaret ettik. Yerinde e, teşekkür ettik. E, Fransa'nın Gölbaşı'nda olduğunu arkadaşlarımız e, söylediler. E, Sahar hastaneleri duruyor. Arama kurtarma ekiplerinin bir kısmı da e, duruyor. E, onlara bir kere daha teşekkür ederiz. Tarihimizin en büyük afetini yaşıyoruz. Bunu sadece biz söylemiyoruz. E, herkes böyle değerlendiriyor ama bizi arayan ve durumu soran herkese şunu söylüyoruz. Elbette sizin elinizde bilimsel veriler vardır ama sahaya inince televizyondan veya Ankara'dan, yurt dışından gördüğümüzden çok daha kötü tablo. Çok şükür e, kısa süre içinde e, toparladık, e, toparlıyoruz. Ama esas e, Bizim devlet millet olarak el ele vererek e, tüm e, deprem bölgelerini ayağa kaldırmamız gerekiyor. Bu doğrultuda hep birlikte inşallah e, çalışmaya e, devam edeceğiz. Bugün e, ikinci Ordu e, Komutanlığı'na da uğradık. E, her yerde yine emniyette, e, polislerimizin yaşadığı yerlerde, dün Nurdağı'ndaydık. E, orada polis lojmanlarımız da yıkılmış. Şehitlerimiz var, askerlerden de şehitlerimiz var. Yani herkesin etrafında mutlaka bir deprem e, zede, bir deprem kurbanı var. Acımız ortak e, ama e, birlik beraberlik içinde e, acımızın da üstesinden geleceğiz. E, ülkemizi de inşallah e, ayağa kaldıracağız. E, daha da güçleneceğiz inşallah hep beraber. Ben emeği geçen herkese e, burada Malatya'da da e, canı gönülden e, teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, herkes onlar da sahada. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Özellikle yerel yönetimlerle e, devlet kurumlarının ya da gönüllülerin hep beraber uyumlu çalıştığı yerlerde toparlanma daha kısa e, sürede e, oluyor. Bunu Gaziantep'te de e, dün e, gördük. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Vefat eden tüm kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. E, tedavi gören e, tüm e, kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz. Sağ olun Sayın Bakan.
Evet, teşekkür ederiz. Arkadaşlar, bir Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili iki tane not ileteceğim. E, biliyorsunuz e, Türkiye'de hayatı normalleştirmek için yetmiş bir ilimizde eğitim öğretime pazartesi günü itibariyle başlıyoruz. E, on ille ilgili değerlendirmemizde e, salı günü itibariyle inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Hangi illerde, hangi ilçelerde eğitim öğretime bir Mart itibariyle başlayacağız. Hangilerinde tekrar bir erteleme yapacağız, onu kamuoyuyla paylaşacağız. İki tane nokta var açıklamak istedim. Birincisi on ilde yaşayan depremzede kardeşlerimizin istemeleri durumunda diğer okullara, yetmiş bir ildeki okullarımıza nakille ilgili süreçleri başlatmıştık biliyorsunuz. Şu ana kadar kırk sekiz bin dört yüz elli yedi öğrencimiz yetmiş bir ile naklini yaptırdı. Dün itibariyle yeni bir karar daha aldık. Bu öğrencilerimiz, biliyorsunuz bizim yetmiş bir, seksen bir ilde pansiyonlarımız var. Yatılı öğrenci olarak öğrencilerimiz orada o imkanlardan yararlanıyorlar. Bu naklini aldıran, isteyen öğrenci yatılı burslu olarak, ücretsiz olarak bu pansiyonlarımızdan da yararlanabilecekler. Şu ana kadar bizim yetmiş bir ildeki kapasitemiz beş yüz yirmi bir bin yedi yüz otuz beş.
Nakillerde kullanılanlarla birlikte iki yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz kapasite şu anda öğrencilerimiz tarafından kullanılıyor. iki yüz kırk bir bin yedi yüz otuz yedi ilave kapasitemiz var. Nakillerini yapan ailelerden istirhamımız bu imkanın farkında olsunlar ve çocuklarımızı pansiyonlarımıza yerleştirsinler. Ücretsiz olarak orada kalsınlar ve eğitim öğretimlerine devam etsinler. Biz bakanlık olarak her türlü imkanımızla bu eğitim sürecini normalleştirmek için tüm vatandaşlarımıza hizmet vermekten gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz ve inanılmaz ilave kapasitelerimiz var. Bu kapasiteleri sonuna kadar depremzede vatandaşlarımız için kullanmak istiyoruz. Bunu özellikle hatırlatmak istedim. Tekrar başımız sağ olsun. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun.